Ve hemen sorgular bitti maşallah yani. Şimdi hiç bilinmedik bir örgüt bu bakın. Yani kendileri söylediler değil mi? Hiç bilmiyoruz ama abi bir polis var bizde. Pş, çözdük hepsini. Güzel. Alkış, bir şey demiyorum. Ama bir şey söyleyeceğim. 104 tane amiral Montreux konusunda bu iktidarın yanlış yaptığını anlatan. Buradan darbe çıkardılar. Çok akıllılar. Hepsi gözaltına alındı işte, parti parti alındılar. Ondan sonra polis dedi ki arkadaş dedi çok bunlar dedi biz dedi o ne derin araştırıyoruz. 4 gün her sanık için o tarihte gözaltına alındı. Onları 4 gün daha karakollarda tuttular ya da emniyette işte neredeyse. Sorguladılar. Vay efendim darbe. Ne yapacaktınız? Hangi kapıyı sen tutuyordun? Sen Taksim'de mi ateş edecektin yoksa bir genelkurmayın önünde mi kılıç çekecektin falan gibi akla ziyan sorular sordular. Ama işin özünü anlayamıyoruz. Bu örgüt ne örgüt? Türkiye'de bağlantısı var mı? Bakın hiç Türk yok ha. Yani Türkiye'de de bağlantısı yok. O zaman bunu anlat. Ne olduğunu anlat ha. Dikkat ederseniz mesela Tayyip Erdoğan hiç bununla ilgili, olayla ilgili bak yorum yapmıyor. Muhalefete çatıyor filan. Bak Süleyman Soylu pazar gecesi, pazartesi konuştu. Yıktı ortalığı. Bak salı, çarşamba, bugün perşembe yok. Milli Savunma Bakanı yok ortada. Ya bu kadar hızlı sorgu bugüne kadar hiç görülmedi biliyor musunuz? Yani acayip bir şey ya. 2 gün işte bugün de perşembe. Pazar akşamı, pazar günü oldu. İşte pazartesi sabahına doğru adamlar toplandı. Esas yakalananlar pazartesi salı. Ve hemen sorgular bitti maşallah yani. Şimdi hiç bilinmedik bir örgüt bu bakın. Yani kendileri söylediler değil mi? Hiç bilmiyoruz ama abi bir polis var bizde. Pş, çözdük hepsini. Güzel. Alkış, bir şey demiyorum. Ama bir şey söyleyeceğim. 104 tane amiral Montreux konusunda kendi WhatsApp gruplarında bak kamuoyuna falan da değil. Kendi aralarında telefonlar şey yaparken işte herkes elinde bir şekilde oynuyor işte. Kendi bir grup kurmuşlar. Bu amiraller kendi aralarında işte bir bildiri Montreux'ün savunulması konusunda bu iktidarın yanlış yaptığını anlatan.
Buradan darbe çıkardılar. Çok akıllılar. Hepsi gözaltına alındı işte, parti parti alındılar. Ondan sonra polis dedi ki arkadaş dedi çok bunlar dedi biz dedi o ne derin araştırıyoruz. 4 gün her sanık için o tarihte gözaltına alındı. 4 gün süre istediler. Her birinin yaşı 50'nin 60'ın üzerinde olan amiraller. Hepsi emekli çünkü. 60'ın üzerinde hepsi. Onları 4 gün daha karakollarda tuttular ya da emniyette işte neredeyse. Sorguladılar. Vay efendim darbe. Ne yapacaktınız? Hangi kapıyı sen tutuyordun? Sen Taksim'de mi ateş edecektin? Yoksa bir genelkurmayın önünde mi kılıç çekecektin falan gibi akla ziyan sorular sordular. Peki affedersiniz ama örgütün adı yok. Bak adı yok. Yöneticisi yok. Ne olduğu belirsiz. Milliyetleri belli değil. Abi 2 günde maşallah sorguyu yaptın, verdin hakimlerin önüne. Bana hiç akıl kârı gelmiyor. Bu kadar hızlı. Ya benim kafam çorbaya döndü. Çünkü neden? Yani sürekli böyle aslında bakın terör eylemiyle ilgili hiçbir haber yok artık. Yani işte oradan geldi Taksim'den bu işte fotoğraf, Hacı, Jarver, Abu bilmem ne isimleri de zaten tutamıyoruz. O ona şey yapmış, yok efendim PYD içinde sevgilisi varmış da o yapmış da kendimi patlattı yoksa bilmem ne mi. Sonra bir net açıklama vermiyor. Ajanslara bir takım şeyler veriyorlar. Onun için işte değerlendirildi, öğrenildi, ifade edildi falan gibi yuvarlak laflarla mecburen biz de öyle yapmak durumunda kalıyoruz. Çünkü yani ajanslardan geliyor bazı haberler. Onlara nasıl verildiğini bildiğimiz için rahatız ama bu bilgiler böyle veriliyor ve kafalar karma karışık. Ama işin özü yok bak. Bu örgüt ne? Niye kuruldu? Niye içinde hiç Kürt yok? Niye içinde hiç Türk yok? Yani şimdi kolaycılığa kaçmasın. Özellikle saray medyası panikte. Vay efendim bunlara yetmiyor işte. Terörist daha da ölü istiyorlardı filan çünkü bunları alıyorlar. Yani bugün bu Melih Gökçek diye bir adam var. Eskiden Ankara Belediye Başkanıydı. İşte Tayyip Erdoğan bunu salladı attı gitti, hadi oğlum yürü yoluna dedi. Çözemiyorlar kendileri de. Söylesene kardeşim bu örgüt kim? Bu örgüt ne yapmış? Neden bu kurulmuş? Niye içinde hiç Türk yok? Niye hiç Kürt yok? Amaç neydi? Neye karşılık oldu şimdi? Bakın terör eylemlerinin hepsinde bir şey var. Bir mesaj verir kendince. Der ki ben bunun için yaptım filan. Bir inersin beynine. Burada devamlı adam aldık, onu yaptık, bunu yaptık, ettik, şöyle böyle ve hep şey Türk polisinin başarısı. Ya Türk polisinin başarısını kimse şey yapmıyor. Zaten belli. Yani bu hızla çalışılmış müthiş bir izleme, inceleme. Tamam, orada problem yok. Ama işin özünü anlayamıyoruz biz. Bu örgüt ne örgüt? Türkiye'de bağlantısı var mı? Bakın hiç Türk yok ha. Yani Türkiye'de de bağlantısı yok. O zaman bunu anlat. Ne olduğunu anlat. Ha, onun yerine dönüp bu konuda soru soran herkese linç kampanyası. Ha işte dön altılı masa hala PKK terörü. Daha nasıl desinler peki? Affedersiniz ama ya yani biraz da el insaf, bir vicdan, namus. Yani ne demesini bekliyordunuz? Ya altılı masadaki altı siyasi parti ve belki muhalefette olan diğerleri. Hayır efendim bunu PKK yapmadı. Yok canım öyle bir şey yok. PKK iyi çocuklar filan mı dedi. Tam tersi IŞİD için heyecanlı çocuklar diyenler sizlersiniz. Bugüne kadar ben şu an itibariyle muhalefette konuşlanan ve PKK için iyi söz söyleyen bir kişi görmedim kardeşim. Peki niye bunu yapıyorsunuz o zaman? Ve bu ayrıntılarda bu iki günde de alelacele tamam yargı baksın. Şimdi hepsini hapishaneye atarlar.
Unutuldu gitti. Ama göreceksiniz çok kısa bir süre içinde. Bununla ilgili çok başka şeyler çıkacak. Bakın terör eylemi hep şeye gidiyor. Bunu söyleyince yani ne demek istiyorsunuz? Hayır. Bu işten yararlanalım derken nasıl bir şekilde böyle işlerin zora girdiğini göreceğiz. Dikkat ederseniz mesela Tayyip Erdoğan hiç bununla ilgili, olayla ilgili bak yorum yapmıyor. Muhalefete çatıyor filan. Bak Süleyman Soylu pazar gecesi, pazartesi konuştu, yıktı ortalığı. Bak salı, çarşamba, bugün perşembe yok. Milli Savunma Bakanı yok ortada. AKP sözcüleri yok. AKP'den hiç duydunuz mu mesela Ömer Çelik çıkıp da bir şey söyledi mi? Hayır. Sade medya üzerinden muhalefete yönelik hala PKK terörü diyemiyorsunuz. Ya nasıl, daha kaç kere dememiz lazım mesela? Hani bana da saldırıyorlar diye söylüyorum. Daha kaç kere söylemek lazım PKK terörü olduğunu ve PKK'yı lanetlediğimizi kaç kere ve ne şekilde anlatacağız? Ne bekliyorlar yani? Ama işte klavye başında oturup onları da yaygınlaştırıp dezenformasyonu dibine kadar uygulayıp insanları karalamayı, lince tabi tutmayı, hakaret etmeyi, aşağılamayı sonuna kadar yapıp ondan sonra da biz milliyiz falan değilsiniz küçük milli falan değilsiniz. Boş ver.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.